Türkmen aşıkların gönül şahısın. Tellerin mızrabı hey Dadaloğlu. Yiğitlik, mertliğin, aşkın bağısın. Yerlere savrulur hey Dadaloğlu. Osmanlı'da yapılan kavgaları, Türkmen boylarındaki davaları, aşka dair, aşka dair yazılan havaları, ellerin cevaplar bey Dadaloğlu. Kul Mustafa imiş asıl mahlasın, Kur'an'da besmele çeker ihlasın. Bu dünyada, bu dünyada bize kalan mirasın, tellerin ve sazın pay Dadaloğlu. Bilirim meskenin hep olmuş dağlar, hevesinle Arap atları bağlar. Münevver gönlünde, münevver gönlünde yerin hep çağlar. Sellerin akıyor vay Dadaloğlu. Allah rahmet etsin Dadaloğlu'nda, biz de torunlarıyız çok şükür.